Kusura bakmayın, bir anda böyle ağzımdan çıktı ama.
Okuldan hocasıyım dedin, bilgisayarı getirdin.
Mecbur kaldım. O gün Aslı'yı görmek için gelmiştim. Burada olduğunuzu bilmiyordum. Bir anda sizi karşımda görünce aklıma öyle bir şey uydurmak geldi. Özür dilerim.
Abuk sabuk konuşup benim asabımı bozma.
Yanlış anlıyorsunuz. Benim niyetim ciddi.
Konuşma be, kazık kadar adamsın. Ne işi olur benim kızımın seninle?
İnanmıyorsanız Aslı'ya sorun.
Hala Aslı diyor ya. Defol git, elimden bir kaza çıkacak şimdi.
Merhaba. Hafize? Bey kim?
Aslı'nın okuldan hocası bir şey demek için gelmiş.
Öyle desene Hafize. Hocam kusura bakmayın. Ben Aslı'nın babasıyım, Kamil.
Oğuz, memnun oldum.
Ayakta kalmışsınız. Buyurun hocam.
Hocanın acelesi varmış Kamil.
Aa, gidersiniz hocam, gidersiniz. Buraya kadar yorulmuşsunuz. Bir kahve içirmeden hayatta bırakmam. Buyurun, buyurun. Zeytinliğimiz var bizim Seferihisar'da. Bırakıp gelemiyorum. Genelde orada kalıyorum ben. Tabii zor oluyor tek başına. Yemek yok, bir şey yok. Yine de idare ediyoruz. Yolunuz düşerse beklerim. Çok güzeldir bizim bahçe. Bir çayımızı içersiniz.
Sağ olun.
Bizim kızın dersleri nasıl? Kendisi pek anlatmaz da.
Aslı iyi bir öğrenci. Yani dersleri de gayet iyi.
Ah hocam ah. O bizim tek umudumuz. İnşallah bu sene okulunu bitirecek, görevine de başlayacak. Çalışsın, kendi hayatını kurtarsın. Ben başka hiçbir şey istemiyorum. Ha, bir de bir ihtisas mı ne varmış?
Tuz.
Ha, TUS. O TUS'u geçtikten sonra bir 4 senesi varmış ha?
Kamil, hocayı meşgul etmeyelim artık. İşi gücü vardır, zaten geçerken uğramıştı.
Ben daha fazla sizi rahatsız etmeyeyim. Kahve için teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Estağfurullah hocam, ne rahatsızlığı. <laughs> Memnun olduk.
Ben de.
Yine bekleriz. Buyurun. Eline sağlık.
Afiyet olsun, var daha istersen.
Hı. Sağ ol. Hafize, senin bir sıkıntın var. Zeytinlerin parası haftaya geliyor eğer onu dert ediyorsan.
Yo, dalmışım öyle.
İyi. Ben kahveye gidiyorum. Bir şey lazım mı?
Sağ ol, var her şeyimiz.
Hadi eyvallah.
Aslı, neredesin sen?
İşim var anne, ne oldu?
Hemen eve gel, konuşacağız.
Ay, gelemem şimdi. Zaten bugün suda kalacağım. Ne olduysa söyle.
Geçen gün gelen adam yine buradaydı. Abuk sabuk konuştu. Erkek arkadaşımmış güya. Doğru mu söyle?
Oğuz mu? Ne işi var onun orada?
Doğru mu dedim?
Doğru.
Hemen eve gel, hemen konuşacağız diyorum.
Şimdi gelemem, sonra konuşuruz.
Aslı.
Anne sonra dedim, kapatıyorum.
Ben sana sorarım bunun hesabını.
Bir bu eksikti ya. Geri zekalı, 1000 kere söyledim.
Aslı, ne oluyor?
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Kahretsin ya.
Aslıcığım.
Önemli bir şey yok, Oğuz'u bulmam lazım.
Niye?
Sonra anlatırım.
Anlatsana, kavga mı ettiniz?
Ya boş verin şimdi. Zaten başınıza yeterince dert var. Halledeceğim ben bir şekilde.
Karısıyla mı kavga etmiş?
Hayır. Ya bırakın şimdi beni. Daha önemli bir meselemiz var. Ben bir şekilde halledeceğim, tamam?
Kızlar, hadi toparlanın da çıkalım artık.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Aslı yok mu?
Gelmeyecek bu gece. Geç çıkacakmış, suya gideceğim dedi. Orada kalacakmış, okula yakın ya.
İyi canım, nasıl istiyorsa öyle yapsın kız. Senin suratın niye asık yine?
Son dakika arayıp haber verdi, ona canım sıkıldı.
Dur ben bir arayayım şunu.
Yok yok, gerek yok. 40 yılın başı gitti zaten, huzursuz etmeyelim.
Tamam tamam. Bırakalım çalışsın kız. Hafize Hanım, duydun değil mi hocayı? Vay be. Koskoca hoca evime kadar gelip bana kızımı övüyor. Vay be.
Neredesin sen?
Sana da günaydın anne.
Gel diyorum gelmiyorsun, telefonu yüzüme kapatıyorsun.
İşim vardı.
Ne işin vardı? Sana diyorum. Dur şurada adam gibi cevap ver.
Ne öğrenmek istiyorsun?
Ne yapıyorsun o adamla?
Söylemiş ya işte.
Kızım sen aklını mı kaçırdın? Ne işin var koskocaman adamla?
Ay anne anlamayacaksın. O yüzden hiç konuşmayalım, boş ver.
Ha anlamam, evet. Senin işlerin karışık çünkü. Ben burada neler yaşadım haberin var mı? Öldüm öldüm dirildim.
Otur şuraya konuşacağız.
Konuşacak bir şey yok.
Otur dedim. Ne işi var o adamın benim kapımda? Ha? Ne cesaretle geliyor? Konu komşu duysa ne der? Onu bırak babam bir duysa.
Al işte ya, yine aynı yere geldik.
Ablan gibi mi olmak istiyorsun? Niyetin bu mu?
Nesi var ablamın ya? Nesi var? Ha? Yapmadınız bırakmadınız zavallıya. O duymasın bu duymasın. Kaçtı gitti sonunda kızcağız. Tek derdiniz konu komşu rezil olmamak değil mi? Aman kimse duymasın, aman kimse bilmesin.
Şuna bak ya. Hem suçlu hem güçlü.
Anne, hiç düşünmüyorsun değil mi? Ben bu adamla niye birlikteyim hiç düşünmüyorsun bunu. Ben ne istiyorum, ne hissediyorum? Bu adamdan ne bekliyorum umrunda değil senin. Sen başka bir dünyadasın. Senin başka doğruların var. Onlar yetiyor sana. Bir telefon açıyorsun, aç mısın, iyi misin, ne zaman geliyorsun? Başka bir şey yok.
İki kelime konuşalım diyorum, ona da yanaşmıyorsun.
Anlamıyorsun işte. Seninle konuşmak hiçbir şey değiştirmeyecek. Her zaman beni suçluyorsun. Onu neden yaptın, bunu niye yaptın? Başka bir şey yok ya. Yeter artık.
Kim arıyor? Oğuz mu?
Babam arıyor anne. Babam.
Aslı kızım.
Efendim baba.
Neredesin kızım, geldin mi?
Geldim.
Dersin yoksa zeytinliğe gel hadi.
Niye, ne oldu ki?
Ya sorma, hadi gel, bekliyorum.